Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç lezzet bir arada olan rondodan geçmiş bisküvi tabanı, arasında enfes muhallebisi ve üzerine bal kabağı püresi ile fırın kullanmadan harika bir tatlı tarifi vereceğim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Bu tarifimde bir kilo bal kabağı kullandım. Daha önceden bal kabaklarını dilim dilim yapmıştım. Şimdi küçük küçük parçalar halinde doğruyorum. Kabağı şekerle birlikte biraz pişireceğim. O yüzden ince ince olduğu zaman daha çabuk ve daha güzel pişiyor. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz sevinirim. bir kilo kabağı bu şekilde doğradıktan sonra genişçe bir tencerenin içerisine aldım. İçerisine bir su bardağı toz şekeri ekledim. Daha sonra tencerenin kapağını kapatıyorum ve bir saat boyunca bu şekilde bekletiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir saatin sonunda şekerler eridi ve kabaklar sulandı. Kabakları ocağımızın üzerine alıyoruz. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte pişmesini bekliyoruz. Kabaklarımız kaynadı, kısık ateşe getiriyoruz ve pişmesi için bekliyoruz. Biz de bu arada tabanını oluşturacağımız malzemeleri hazırlıyoruz. Tabanı için ilk olarak yüz gram tereyağını eritiyoruz. Daha sonra iki paket burçak bisküvisini alıyoruz ve rondodan geçiriyoruz. Pastanın tabanı için ben iki paket burçak bisküvisi kullandım. Sizler dilerseniz kakaolu bisküvi ya da sevdiğiniz bisküvi de kullanabilirsiniz. Rondoya koymuş olduğumuz bisküvileri güzelce un haline gelinceye kadar rondodan geçiriyoruz. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Bisküvilerin hepsini un haline gelinceye kadar robottan geçirdim. Genişçe bir kasenin içerisine alıyorum. Daha sonra kalan bisküvilerin hepsini rondoya koyuyorum. Onları da un haline getiriyorum.
Bisküvilerin hepsini rondodan geçirdikten sonra genişçe bir kasemizin içerisine alıyoruz. Daha sonra eritmiş olduğumuz yüz gram tereyağını da bisküvilerin içerisine koyuyoruz. Kaşık yardımıyla ıslak kum haline gelinceye kadar karıştırıyoruz. Bu aşamada kuru bisküvi kalmamasına özen gösterin. Bu aşamada dilerseniz içerisine fındık parçacığı ya da ceviz de koyabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi sade de yapabilirsiniz. Yağlı kağıt sermiş olduğum kelepçeli kalıbın içerisine bisküvileri koyuyorum. Bisküvileri kalıba koyduktan sonra kaşık yardımıyla düzeltiyorum. Bu aşamada her tarafın aynı yükseklikte olmasına özen gösterin. Kaşıkla düzelttikten sonra elimin ortasıyla bütün bisküvileri güzelce sıkıştırıyorum. Böylelikle oldukça sıkı bir bisküvi elde etmiş olduk. Biz tatlının diğer işlemlerini yaparken bisküvileri buzdolabında dinlendireceğiz. Kabakları şöyle bir kontrol ediyorum. Oldukça güzel bir şekilde pişmiş. Kabaklar hala ocaktayken el blenderıyla püre haline getiriyoruz. Bu aşamada ocağımızın altını söndürmedik. Kabaklar oldukça güzel ve kremsi bir hale aldı. bir iki dakika boyunca da bu şekilde pişiriyoruz. Kabak püresini soğuması için kenara alıyoruz. Biz de bu arada artık son aşama olan muhallebiyi hazırlıyoruz. Muhallebi için tenceremize bir litre süt, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı şeker alıyoruz. Çırpıcı yardımıyla tamamen pürüzsüz oluncaya kadar karıştırıyoruz. Daha sonra muhallebiyi ocağımıza alıyoruz. Muhallebiyi hiç karıştırmayı bırakmadan kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Bu arada ocağımız da yüksek ateşte. Görmüş olduğunuz gibi artık muhallebimiz kaynamaya başladı. İçerisine bir tatlı kaşığı tereyağını ekliyoruz. iki dakika boyunca da bu şekilde pişiriyoruz.
iki dakikanın sonunda muhallebinin içerisine bir paket vanilya ekliyorum. Vanilya ile birlikte bir iki dakika boyunca da bu şekilde kaynadıktan sonra ocağımızın altını söndürüyoruz. Daha sonra miksere alıyorum. beş dakika boyunca da bu şekilde mikserden geçiriyorum. Böylelikle muhallebi daha kremsi ve daha güzel kıvam almış oluyor. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Artık bütün malzemelerimiz hazır, pastayı birleştirme zamanı. Daha önceden hazırlamış olduğumuz bisküvi tabanını buzdolabından çıkartıyoruz ve tezgahımızın üzerine alıyoruz. Muhallebi hala sıcakken bisküvilerin üzerine boşaltıyoruz. Tabanın üstüne muhallebiyi koyduktan sonra tekrar soğutma işlemi gerçekleştireceğiz. Spatula ile muhallebinin üzerini düzelttikten sonra muhallebiyi şöyle bir sallıyoruz. Muhallebinin soğuması için tatlımızı bir kenara alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi muhallebi soğudu ve üzeri kabuk tuttu. Püre haline getirmiş olduğumuz kabakları da üzerine koyuyoruz. Kabakların rengi çok güzel ve çok iştah açıcı gözüküyor. Muhallebinin üzerine koymuş olduğumuz kabak püresini pürüzsüz hale getiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tatlımız oldukça güzel oldu. dört saat boyunca buzdolabında bu şekilde dinlendiriyoruz. Dilerseniz sizler bu tatlıyı bir gece önce de yapabilirsiniz. Tatlımız artık sunuma hazır. Tatlıyı kalıptan çıkartmadan kenar kısımlarını cevizle süslüyorum. Daha sonra orta kısımlarına da ceviz serpiştiriyorum. Tatlıyı süslemek tamamen sizin göz zevkinize kalmış. İsterseniz fındık parçacıkları kullanabilirsiniz, isterseniz ceviz parçacıkları kullanabilirsiniz. Daha sonra kenar kısımlarını spatula yardımıyla biraz açıyorum. Böylelikle kelepçeyi açtığımız zaman tatlımız yapışmayacak.
Görmüş olduğunuz gibi tatlımız şahane oldu. Sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Tatlıyı keserken bıçağımızı da peçeteyle siliyoruz. Böylelikle ikinci kesme aşamasında tatlımız sağa sola bulaşmış olmayacak. Daha temiz ve daha güzel iş çıkartmış olacağız. Bu tatlı gerçekten çok güzel oluyor. Üç tadı da içerisinde barındırıyor. Taban kısmında tereyağıyla birlikte sıkıştırılmış bisküvi, orta kısmı muhallebi ve üst kısmı kabak. Görüntüsü muhteşem, tadı da bir o kadar lezzetli. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan da yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.